Merhaba arkadaşlar, Aselsan hisse analizi ile karşınızdayım. Haftalık grafiğe baktığımızda iki bin on iki yılından beri çalışan bir destek çizgimizin olduğunu görüyoruz. Bakın bu bölgelerde mükemmel bir şekilde çalıştıktan sonra yoluna devam eden bir Aselsan var. Bu bölgedeki direnç bölgesi, bakın burada bir direnç bölgesi, aynı zamanda bir üçgen formasyonu bu bölge. Kırıldıktan sonra bu bölgeyi destek haline getiriyor ve bu bölgeden destek alıp yükselişine devam ediyor. Aynı bölgede Aselsan bu bölgede bir üçgen formasyonu yapıyor. Bu üçgen formasyonunda şu şekilde kırıldıktan sonra testini gerçekleştirip bölgede tekrar yükselişine devam ediyor. Şimdi haftalık grafiğimizde son impulsumuza Fibonacci çektiğimiz takdirde hala otuz sekiz nokta iki düzeltme seviyesine inmediğini görüyoruz. Yani düşüşlerin bir süre daha devam etmesi oldukça muhtemel görünüyor arkadaşlar. Günlük grafiğe geçelim. <clears throat> Günlük grafiğimizde şöyle bir kanal çizmek istiyorum. Bakın oldukça iyi çalışıyor görünüyor şu an. Temaslarımız güzel. Bu kanalın alt bandına kadar düşme ihtimalinin olduğunu unutmamalıyız. Şu an geldiği seviye, e, bakın bölgelerde destek olarak çalışan iğnelerimiz var. Şu an bu bölgede tutunmuş vaziyette, fakat bu bölge altında, yani bir kanal olarak düşünürsek bu bölgeyi, bu bölge altında kapanışlar geldiği takdirde hissenin bir miktar daha düşeceğini unutmayalım arkadaşlar. Şu an düzeltmesini tamamlamış görünmüyor çünkü. Yani düşüşler devam ederse ve bu destek bölgesinin altında kapanış gelirse eğer, fiyatın otuz sekiz nokta iki düzeltme seviyesine kadar düşeceğini, aynı zamanda bu sarı çizdiğim, e, kanal aynı zamanda bir bayrak formasyonu, e, oluşturmuş olacak. Buraya kadar düşüşün olabileceğini unutmamalıyız. Buraya bir fiyat etiketi koyalım. kırk iki yirmi iki diyelim.
Eğer düşüşüne daha da devam etmek isterse elli retracement seviyesinde bakın bu bölge bizim için destek görevi görecektir. Çünkü hem elli seviyesi retracement seviyesi hem de bu bölgeden destek dirençken kırılıp desteğe dönüşmüş bir e, seviye olarak karşımıza çıkmakta. Şu an takip etmemiz gereken bölgeler öncelikli olarak bu geldiği şu an bulunduğu destek seviyesi, bu bölgenin altında kapanışların olması. Eğer kapanışlar olursa düşüşün devamını bekleriz arkadaşlar. Sonrasında oluşan bu sarı kanal alt bandı ve düzeltme seviyemiz otuz sekiz nokta ikiyi takip etmeliyiz. Bu bölgeye gelirse fiyatın buradaki hareketlerini bakıp buradan yukarı hareketine başlarsa, eğer şu bölgeye kadar gelirse ve bayrağı kırarsa tekrar tepe noktasına kadar bir yükseliş gelebilir. Düşüşlerde takip etmemiz gereken seviyeleri zaten e, burada işaretledim. Eğer haftalık grafik yani yükselişini devam ederse bu bölgeden e, yukarı kalkıp yani e, pardon şöyle yapalım. <clears throat> Haftalığı açamamışım. Şimdi haftalık grafikte eğer bu bölgeden kalkıp yeni bir impulsa hareketine devam edecekse bu impulsun extension seviyelerini takip edebiliriz. Ayrıyeten daha önceden itibaren çalışan bu kanalımızın bir paralelini alıp bir paralel kenar formasyonu yapma ihtimaline karşı bunu ekranımıza koyduğumuzda, yerleştirdiğimizde e, bakın yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesinin şu bölgelere geldiğini görüyoruz. O yüzden bu bölgeyi de mesela takip edebiliriz. Yükselişler devam ederse, yeni impulsa kalkarsa bizim için bu bölgede bir kar al seviyesi olacaktır. Uzun vadede tabii ki bu e, senaryomuz geçerli olacaktır. Şu an <clears throat> bir düşüş gözüküyor. Bu düşüş yani bir düzeltme içinde, yani bu impulsun düzeltmesi içinde hala düzeltmenin bitmediğini, devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. E, bu de destek altında da inerse e, en az otuz sekiz nokta iki e, düzeltme seviyesine kadar bir düşüş beklemek yanlış olmaz. Analiz sonu çizgimizi de atalım. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.